Herkese merhaba. Denge hareketlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi ise aktif denge hareketlerini hayvan hareketleri formunda yapacağız. İsterseniz ayı yürüyüşüyle başlayalım. Ellerimi yere koydum. Ellerimi ve ayaklarımı aynı şekilde yerden kaldırıyorum ikisini birden. Evet. Dirseklerimin bükülmemesine dikkat ediyorum ellerimde. Evet, çok güzel. Biraz yorulduk. Bekleyelim biraz, dinlenelim. Diğer hareketimiz çift el, tek bacak. Ritmik bir hareket. Evet, iki elimi birden yere koyuyorum. Ayağımı yukarı kaldırıp indiriyorum. Evet, burada dikkat etmem gereken dirseklerimin bükülü olmaması. Çok güzel, iyi gidiyoruz. İki tane kaldı. Evet, çok güzel. Şimdi hareketimize yerden devam edelim. Tavşan sıçraması. Yere çömeldim. İleriye doğru hafifçe sıçrıyorum. Sonra ellerimle kendimi iterek geriye sıçrıyorum. Çok güzel. 5 kere yapalım. 2 tane kaldı. Ve sonuncusu. Evet, sanırım biraz daha dinlenmeye ihtiyacımız var. Biraz soluklanıyoruz.
Şimdiki hareketimiz ise eşek tepiği. Hadi hemen yapalım. Yine iki elim yerde. Ellerimi yere koyar koymaz iki ayağımı da yerden keserek geriye tepik atıp tekrar yere ineceğim. Evet, çok güzel. Evet. Çok güzel. İki tane daha yapalım. Çok güzel. Yine biraz dinlenelim. Nefes alalım ve verelim. Sıradaki hareketimiz ise maymun yürüyüşü. Bu hareketimizde yanlara vücudumuzu hareket ettireceğiz. Ellerimizin üzerindeyken. Hemen başlayalım. Bu hareketi de yaparken avuç içlerim yere tamamen değmeli ve dirseklerimi mümkünse bükmemeliyim. Çok güzel gidiyor. Hadi iki kez daha yapalım. Çok güzel. Yine biraz dinlenelim. Şimdiki hareketimiz ise yerde devam ediyor. Yengeç yürüyüşü. İlk önce yengeç duruşu, masa duruşu gibidir. Yengeç duruşu yapalım. Sonra 3 adım öne gidelim. Şimdi 3 adım geri gelebiliriz. Evet, şimdi 3 adım geri gidelim. Çok güzel. Tekrar eski yerimize dönelim. Güzel. Şimdi sağa doğru ilerleyelim.
Evet, çok iyi. Şimdi sola doğru ilerleyelim. Şimdi bir daha sola ilerleyelim. Şimdi ise tekrar aynı yerimize dönelim. Çok güzel. Hayvan hareketlerimiz bu kadardı. Teşekkürler.